Ben şahsen tanımıyorum ama çevremden duyduğum kadarıyla tahsilli, iyi bir ailenin çocuğu, dürüst. Onu biliyorum.
Genel olarak burada edindiğim yeni arkadaşlarım, komşularım, çevrem onu gösteriyorlar.
Bu seçimde yalnız onun için çalışacağım.
İyi bir insan olduğunu biliyorum, dürüst bir insan olduğunu biliyorum. Onları duyduğum bu.
Kendisinin yeterli Kuşadası için iyi bir başkan olacağına inanıyorum.
Her şey önceden olduğu için ona sonsuz güvenimiz var.
Bana göre dört dörtlük.
Son derece güveniyorum.
Kendisine herhangi bir endişem yok. Sağlam, güvenilir bir insan, temiz bir insan.
Dürüst, sağlam.
Esnafı düşüneceğini tahmin ediyorum.
Ama oyumuz ona.
Yani Kuşadası'na yararlı olacağını tahmin ediyorum.
Tek düşündüğüm şu CHP'nin Türkiye'ye gelmesi. Başka düşüncemiz yok yani.
Ve zaten oyumuz da onda.
CHP Kuşadası Belediye Başkan Adayı Özer Kayalı.
Hayırlısı olsun her şey için.